Türker abinin son model arabasının bagajı bu. Abi şuraya bak bak.
İneklerin inek ineklerimiz kıymete var.
Kıvırcık yemyeşil maşallah. Portakala bak portakala. Abi ineği adam neyle besliyor biliyor musun?
İnekler kıymete bindi. Bin, kıymete.
Kıvırcık ve portakalla besliyor değerli dostlar.
Gel. Gel.
Vallahi hop gel bakalım nerede inek?
İnekler şimdi altın sıçıyor.
Hop. <laughs>
Duydun mu? Çok kıymetlendi.
Ah, bu mudur?
İnekler.
Bu mudur? Aman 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 prens.
Korkak.
Abo yerli ırk mı abi?
Ortayım orta. Gel.
Holstein. Gel bakalım kızım. Gel bakalım. Gel. Gel.
Korkak.
Evet değerli dostlar, Türker abi ineği kıvırcık ve portakalla besliyor. Hadi kızım. Senin elinden yer mi abi? Ver bir tane.
Önde yanaşamazsın.
Bakalım. Bakalım evet. Kıvırcığı gömdü. Kıvırcığı gömdü. Bakalım portakalı gömecek mi? Portakalı gömdü. Portakalı da gömdü. Afiyet olsun. C vitamini aldın. C vitamini aldın. Kendini nasıl hissediyorsun? Nasıl hissediyorsun kendini? Süsmüyorsun değil mi? C vitamini kız, portakal yedin. Dur bakalım. Bakalım bismillahirrahmanirrahim. Al yavrum benim. Al canım benim. Isırmadan. Al canım benim. Al canım benim. Al canım benim. Al kız. Al. Al. Göm. Seni gidi fındık kıran. Abi portakalla mı besliyorsun hayvanı ya?
Ya ara sıra yediriyorum öyle. Şimdi çok, çok para kazanıyor.
Ne zamana ben valla bak.
Çok para kazanıyor.
Abi bir dakika bir şey söyleyeceğim.
He, söyle.
Ben portakal yiyen inek ilk defa gördüm abi.
Yapma ya. Verirse yer hepsi yer.
Ciddi mi?
Ciddi yerler.
C vitamini.
Evet evet. evet.
Gerekli mi diyorsun?
E, gerekli tabii ya.
Süt etkisi oluyor mu?
E, olmaz mı? Güzel olur. Mis gibi portakal kokuyor.
Ciddi mi?
Evet.
Yani sağdığın zaman portakal kokusu mu geliyor?
Tabii pişirdikten sonra geliyor.
Pazardan alıyorsun.
Tabii pazar manavdan alıyorum.
Manavdan alıyorsun çürüklerini.
Böyle şeyler kalanları, çıkımları
Abi ortalama Allah nazardan saklasın. E, süt durumu nasıl?
yirmi yirmi kilo verir. Şimdi doğuma geçecek bu yakında da.
yirmi kilo.
Şimdi azaldı bugünlerde.
Eyvallah. Eyvallah. Keçi de besliyorsun.
Koyun keçi var yukarıda esas.
Koyun, keçi, kaz var.
Gel, gel gidelim.
Gel Murat.
Gel.
Gel. Gel abim gel.
Gel bırak.
Abi yok yok ya. Türker Baba'nın çiftliğinde gördüğünüz gibi her tarafta köpekler var. Yukarıda keçiler var, kazlar var, ördekler var.
Ze zeytin bedava. Zeytinyağı bedava. Bahçe bedava. Süt bedava.
Hava bedava.
Hava bedava, oksijen bedava, su da bedava.
Su bedava. Oksijen bedava.
Evet. Köyden neye kaçıyor bu millet?
Oo!
Bu millet topraktan neye kaçıyor?
Şöyle bir dön bakayım. Söyle, söyle, söyle. Duy, duy. Türkiye duy. Söyle abi.
Zeytin bedava. Yumurta bedava. Zeytinyağı bedava. Bahçe bedava. İncir, badem, ceviz bedava. Ha, bu millet bu toprağı neye terk ediyor? Zenginlere satıyor.
Terk etmesin diyorsun. Doğru mu abi? Abi sen de Türker abi yok yok gel ya.
Etmesinler tabii ya. Güver, güvercin de var ya.
Bu ne abi ya?
E tabii.
Allah'ım bunlar. Allah'ım bak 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 güvercin de besliyor. Bak bak.
Evet.
Şu güvercinlerin güzelliğine bak.
Evet.
Sen mi besliyorsun abi?
E, oğlanlar besler, torunlar.
Oğlanı taklatıyor bunlar.
Evet atar. Taklacı.
Cinsleri ne?
Bunlar Mısırlı.
Evet.
Taklacılar orada.
Eyvallah. Burada da mı var?
Evet.
Abi yok yok ya. Vallahi hayatı yaşıyorsun. Kaç tane güvercin var abi?
Taklacılar.
Aa orada da var.
Nasıl olsa buğday bedava.
Abi bak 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 bak.
Buğday bedava.
Kızlar!
Abi yok böyle bir güzellik ya. Şunların güzelliğine bak, Murat ekranlara getirecek. Yok yok. Orada kazlar var, orada keçiler var, orada ördekler var, orada inekler var.
Orada dana var.
Abi be, sana bir şey söyleyeyim mi Türker abi? Ha- hayat sana güzel be abi.
Orada tavuklar var. Allah razı olsun atalarımıza. Atalarımıza Allah razı olsun.
Sağlıklı yaşam.
Buraları bıraktılar bize. Onun için atalarımız, atalarımıza.
Allah razı olsun diyoruz. Sağlıklı yaşamak istiyorsanız mutlaka ama mutlaka
Heh. Yaşamak istiyorsan keklik öten, kekik biten yere gel. Zengin, iste- zengin olmak istiyorsan saz çalan, caz olan yere git.
diyorsun.
Evet. Bu kadar.
Başka mani var mı?
Mani yok.
Başka demin bir şeyler söylüyordun.
<laughs> Ne dedim? İşte bunu dedim.
Bir şeyler dedin abi. Eyvallah.
Sakız koyunu görmedim daha.
Sakız koyun mu?
Evet.
Nerede?
Gel. Bak.
Gel. Nerede sakız koyun?
Gel kızım. Gel.
Ya kızım.
Gel. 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 Hey gel. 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 Gel yavrum. Gel. Gel kızım.
Sakız mı bunlar?
Evet. Sakız da var, kangal da var. Kangalı olan yolladı oradan.
Abi hepsi sana baktı ya. Abi hayat Türker abiye güzel ya. Hayat Türker abiye güzel ya. İzmir, Urla. Değerli dostlar bak çağırdı. Nereye gidiyorlar abi?
Kapıya gidiyorlar, bekliyorlar beni. Salacağım, güteceğim diye.
Öyle mi?
<laughs> Kapı.
Şimdi mi gideceksin? Şimdi yürüme biraz daha.
Yok biraz daha. Yok daha. Daha.
Bir daha çağır bakayım gelecekler mi?
Gel kızım. Gel. Gel. Bunlar sakız koyunu.
Sakız koyunu besliyorsun.
Evet. Besliyorum, peynir yapıyorum kendime özel.
Oh yok yok.
Sütünü yoğurt yapıyorum kendime özel.
Sağlıklı yaşamanın sırrı bu mu abi?
Torunlam, çocuklam yiyor. Burnumdan akıncaya kadar.
Eyvallah. Abi alnından öpesim geldi. Gel abi.
Ay eyvallah.
Alnından öpüyoruz biz.
Allah razı olsun.
Alnından öpüyoruz.
<laughs>
Alnından öpüyoruz. Urla'daki yolculuğumuza devam ediyoruz. Bir de hakkını helal ederse ben çok severim değerli dostlar.
ben, ben, ben çok, ben size hakkımı helal ederim de.
Şu bahçe, bahçedeki eriğin adı ne? Ne eriği diyorsun ona?
O, Japon elması diyoruz.
Sarı eriğe?
Ne ona?
Yok.
Muşmula diyoruz.
Ba baş muşmula da değil. Ne diyorlar? Ne eriği?
Ne bileyim ben.
İçi çekirdekli büyük.
E, biliyor, Hindi elması. Öyle de.
Hindi elması mı? Yok be abi gözüne verin.
Hindi elma. Bak bizim burada geçer ismi hindi elması. Japon elması. Öyle isim var işte iki tane. Ne onun adı?
Abi o kendi erik ya. Ne elması ya?
Erik değil o ya.
Ne eriği deniyordu ona ya?
Hiçbir şey.
He?
Malta değil.
Malta eriği abi.
O ha.
Evet. Malta eriği abi.
Olabilir.
Merdivenden çıkacağım. üç dört tane mayhoş mayhoş malta eriğini gömeceğim. Yoluma devam edeceğim abi.
Et et.
Güvercinleri besleme vakti. Şunların güzelliğine bakın değerli dostlarımız. Ne yapıyoruz Türker abi?
Güvercin besliyor zaten.
Ne abi? Ne atacağız?
Özel yemleri var. Darı, darı, karışık bak şeyler.
Nedir özel yem? Darı, mısır, buğday, arpa.
Buğday, karışık şeyler var. Karışık. Gel.
Nereye atacağız?
Gel.
At. Oo, hadi bakalım gelin çocuklar.
Gel. Gel.
Ha, at taklayı bakalım.
Çek, çekilin kenara gelsinler. Korkmasınlar. Gel. Hepsi çıkar da.
Gel.
Haydin. Haydin bakalım, naz etmeyin hop. Haydi şu güzelliğe bakın, şunlara bakın ya. Şunlara bak, şunlara. Şunlara bak. Abi kolay gelsin diyoruz sana.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne kadar kök çıkartıyorsun ortalama?
Abi senelik üç yüz bin kök çıkartıyoruz.
Değerli dostlar, biz çiçeği aldık gidiyoruz. yedi çarpı üç yüz bin. Siz hesaplayın değerli dostlar. Çiftçi para kazanıyor. Hele bir de çiçek ekip para biçiyorsan hepten kazanıyorsun. Ee, bu rakamların konuşulduğu yerde benim fazla durmama gerek yok. Abla senin, senin yüzün niye gülmüyor? Para, para saadet mi getirmedi yok.
Yok canım. <laughs> Benim duruşum öyle.
Allah Allah. Bir an matematik hesabı yaptı ama.
Aynen aynen <laughs> aynen.
<laughs> Abi yedi çarpı üç yüz bin.
Ama ilkokulu zor bitirmiş. Ondan yapamadı pek. <laughs> Bayağı uğraştı.
Abi bu rakam adama kafa yedirttir ya. yedi çarpı üç yüz bin ne demek? Ben matematik hesabı yapamadım. Kasım patı çiçeği en güzel şekilde, en köklü şekilde, en dayanıklı şekilde içine sevginin, muhabbetin ve iki tane bu genç kardeşimin aşkını kattığı İzmir, Urla'da çiçek yetiştirici yapılıyorlar. Allah yollarını, bahtlarını açık etsin diyoruz. Biz de bize düşen çiçek... Abi bu kokmuyor yalnız ya.
Kokmaz abi, bunun özelliği o.
Vallahi kokmuyor ya.
Ama kendi sevgini katacaksın, ondan sonra kokuyor.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Eyvallah değerli dostlar. İstanbul'a gidene kadar sevgimizi katacağız. Ondan sonra hediye edeceğiz. Bakalım kokacak mı diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.